Yar yine bana haram geceler, senin için ağlıyor. O ne la? Arkadaşlar dolduramayacağız mı server'ı koskoca Milva Family? Family. <clears throat> A F K adama seksen beş tane mermi atan ben. Ama ne yapayım, ölmüyor. Kursana bombayı. Moonwalker, e, yazarsan bana Instagram'dan konuşuruz kardeşim. Ben sıkıyorum oğlum, adama gitmiyor, ben ne yapayım? Benim suçum mu? Al klip izleyelim. Allah helal lan size. Güzel, adamlar bizimkiler sayesinde aldık. Zınk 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 diye gidiyor adamlar. Geliyorum lan oraya. Bomba kursana. Bu nereye gidiyor? Oğlum bu neyle sıkıyor? Çok güzel sesi lan bunun. Ne silah senin? Colt. Alacağım. Ananı satayım. Boncuk sanki. Dur. Ritim yapacağız. Burada bak bak. Seni gidi seni.
Tam baktım Instagram Furkan Arslantaş arkadaşlar. Regedit ve C F G için oradan iletişime geçebilirsiniz. Let's go my bitches. Bak yine bir-, birileri bana sıkıyor. Bak biri beni kör ediyor yine. Public'ten aklımda kalmış. Adam flash'ince kör olmuyoruz ya. Şuraya bir H G atayım, adam var mı yok mu bakalım. Yok. otuz dört ağzıma bomba aldım. Ham diye aldım ağzıma bombayı. Önümü göremiyorum ki abi. Nasıl smoke bu? Bildiğim bu gök bulut ya. Hah. Hop delikten geç. Hop delikten geçme challenge. <laughs> Ay. Go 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 go, saniye yok. Uyuyorsunuz yine ayakta anasını satayım. Evde adam evde. Bak körüm. Adam yerinde söylüyorum. Gidiyorsunuz ölüyorsunuz ya. Sesim gelmiyor mu? Allah'ım ya Rabbim kızdırıyorlar beni. Yat aşağı. Hop birinci flash'ım. İkinci flash'ım. Yat aşağı. Deagle. Deagle ke. Helal ke keroke. Şurada adam var gibi gördüm ki. Bizim adammış ke. A F K'yı asist alıyor ki. Güzel. Arkadaşlar C S G O modda e, oynadığım bir serverdır. Z R C S on dokuz nokta C S nokta com daha tam güncellemeleri yapılmadı. T S adresi ve e, server I P adresi sayılı şekilde tabda göründüğü gibidir. iki yüz on üç iki yüz sekiz yüz yetmiş üç nokta on dokuz T S adresi z l nokta ekibi nokta m'dir. Yetkili alımları alınıyordur. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Orayı güzel bir taradık sumo. Hop hadi bakalım. E G'ye attık, adam yok. Evet şu çok kötü oldu ama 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 burada milwer var. Hop şöyle flash'ımı atarsam nice flash ama arkam döndüm halde kör oluyorum. Pompa ki arkadan vuruyor ki evdeki devam C dört saniye yok, saniye yok, saniye go go. Saniye yok tavukçu. Go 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 go. Kur bombayı kur.
Allah'ım ya Rabbim, patladım ya. Bir bomba görevi yapamadık diye. Çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Arkadaşlar sizler de bizimle canlı yayında oynamak isterseniz bu arada Discord ve e, Twitch ya da YouTube adresimden e, canlı yayınlara katılıp oynayabilirsiniz. Twitch'te zaten her gün canlı yayın yapmaktayım. Bilginize. Onda da ismi milwer T V. A F K en sevdiğim. Ah be. Bir şey oldu, bir şey oldu. Dur tamam, sonra yaparız hesabı. Bak. Bir yerden vurdu bana, yüzüm kaşındı, dur. beş mermi var, yeter herhalde. Biz azlık yapabilir miyiz? Evde galiba. Yani önüme çıkacak. Biliyoruz da be bu oyunu. Ona da bir attık. Son roundumuz da böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.